İkinci el araba alacaksın ama satıcı araba tertemiz diyor. Peki gerçekten öyle mi? Bu videoda galericilerin en çok kullandığı beş gizli hileyi anlatacağım. Bunları bilmezsen, arabayı aldıktan sonra motor değil ama sen yanarsın. Göz yıkama parlatma tuzakları. Birçok galerici aracı satmadan önce motoru yıkayıp parlatır. Ama o parlak motor bazen yağ kaçağını gizler. Motorun kuru görünmesi seni kandırmasın, yeni yıkanmıştır. Eğer alacağınız aracın kaputunu açtığınızda her yer parıl parıl parlıyor, tertemiz ise ben olsam o arabayı mutlaka ekspertize sokardım. iki. Ekspertiz raporu oyunları. Ekspertiz raporu tertemiz gösterilebilir ama her zaman güvenme. Bazı galericiler kendi tanıdığı ekspertizle anlaşır, raporu manipüle eder. Eğer gerçekten emin olmak istiyorsan aracı kendin seçtiğin ekspertize götür. üç. Kilometre düşürme. En klasik hile, aracın kilometresini dijital olarak geri alıyorlar. iki yüz bin kilometredeki araba bir anda yüz yirmi bin gibi gözüküyor. Direksiyon, vites topuzu ve pedallar çok yıpranmışsa kilometreye inanma veya muayene kayıtlarını kontrol ettir. Muayene kayıtlarının uyuşurluğunu, keme farklarını hesapla. dört. Parça değişimini gizleme. Bazı galericiler değişen parçaları boyasız gösterir. Kaput değişmiş ama boya tutmuşsa anlamazsın. Kapı boşlukları, vida izleri, renk ton farkına dikkat et. Orijinal fabrika vidası genelde boyalı olur, sökülmüşse bellidir. Kankalar videom bu kadar, umarım sizin için yararlı bilgiler olmuştur. Devamı için atıp abone olmayı unutmayın, beklemede kalın.